Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte yeni çıkan ChatGPT yapay zekası ile kod yazdırarak Unity'de basit bir oyun yapmayı deneyeceğiz. Burada gördüğünüz gibi birçok basit mekanikleri yazdırdım şu an. Hatta ilk yazdırdığım mekanik hareket mekaniği. Şu kodlarına bakabilirsiniz. Bununla hareketimizi sağlayacağız. Ardından zıplama mekaniği var. Zıplama mekaniği ekleyebiliriz. Altın toplama, obje toplama mekaniği yapabiliriz. Tekrar onu da yazdırdı. Zaman mekaniği yazdırmayı denedim. Bunu da yazdı ancak tam aklımdaki şey olmadı. İşte 10 saniye geçtikten sonra şunu yapsın ya da 20 saniye geçtikten sonra bunu yapsın gibi bir algoritma yazdı. Ardından stack mekaniği var. Stack mekaniği de güzel benziyor. Umarım çalışır. Eğer ki çalışmazsa tekrardan çalıştırarak başka bir kod, başka bir algoritma da yazdırabiliriz. Şimdi sahnemize dönelim. Gördüğünüz gibi bomboş bir sahnemiz var. Öncelikle bir tane plane oluşturuyorum. 5'e 5 ölçülerinde olabilir. Ardından bir tane player oluşturalım. Küp olsun. Küpümüz olsun bir tane. Bunun boyutu iyi gibi şu anlık. Ancak bunlara renk verelim. Hemen bir materyal klasörü oluşturuyorum. Bu player'ımız rengi olsun. Bu da plane rengi. Şöyle şuradan attım. Şunun adını değiştirelim önce, kafamız karışmasın. Böyle olması lazımdı aslında. Nereye gitti bu? Aa, garip oldu. Neyse. Tamam. Rengimizi verdik. Plane'imize de bir renk verelim. Eskiden sürükleyince böyle, ha, oluyor, evet. Sanırım ki sahnenin şu plane'in altına kaçmış. Onun yüzünden yapamadım sanırım. Bilmiyorum. Neyse, player'ımızı oluşturduk. Artık kodumuzu oluşturabiliriz diye düşünüyorum. Bir tane. Önce script klasörümüzü oluşturalım.
Neden oluşturmadı? Script. Evet, hemen açıyorum. Bu movement olsun. Visual Studio açılıyor şu an. Biz de hareket kodumuzu kopyalayalım şöyle. Hatta önce şunu kopyalayalım. Karışıklık olmasın. Önce değişkenimi yapıştırdım. Ardından update kısmına yazacak kodu yapıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Horizontal ve vertical değerleri alıyor. Bir vektör oluşturuyor bunlara göre. Ve buna göre player'ın pozisyonunu değiştiriyor. Unity'ye döndüm. Player'ımın içine bu C# dosyamı atıyorum. Şu an hızımız 5. Kamerayı kontrol edelim. Kamera şu an biraz tuhaf bir yerde. Şöyle şu anlık şöyle durabilir. Başlatalım bir bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi gayet hoş bir şekilde hareket ediyor. Ancak önünü arkasını kaybediyorum sanırım. Şöyle dursun bir. Sağ D'ye bastığımda gidiyor. S A'ya basıyorum, sola gidiyor. S bazen dönüyor. Dönmesi biraz normal mi? Evet, normal. Evet. Gayet hoş bir hareketi var şu an. Yani WASD diyorum ve hep önünü çeviriyor baktığı yöne. Tekrar bir deneyelim. Dönme hızı biraz yüksek sanki. Şuraya bir işaret koyalım. Bence daha güzel olacak. Bunun içine tekrar bir küp oluşturdum. Şöyle bunu küçültelim bir. Aynen böyle durabilir aslında. Tekrar başlattım. Sola giderken sola bakıyor. Sağa giderken sağa bakıyor. İleri giderken hiçbir sıkıntı yok. Arkaya döndüm. Evet. Gayet güzel gözüküyor bence. En azından yapay zekanın yazdığı bir kod. Yani böylesi güzel bir çalışması bence mükemmel. Harika bir durum. Ve bıraktığımda ama yine ön tarafa doğru bakıyor. Horizontal ve vertical değerleri sıfırlandığı için muhtemelen hiçbir tuşa basmadığımızda en baştaki durumuna tekrar dönüyor. Yani movement gayet güzel çalışıyor bence. Ben bir sıkıntı, bug vesaire göremedim. Şimdi jumping'i yazmaya çalışalım.
Zıplama mekaniğini yazmaya çalışalım. Kopyalıyorum hemen. Hemen bir C Sharp dosyası jumping. Ama yine şöyle değişkenleri kopyalayalım da böyle daha hata çıkma olasılığı daha az. Şurada bir hata olabilir mi emin değilim. Burada jump yazınca geçerli oluyor muydu? Bilmiyorum. Deneyelim bakalım. 5 hızında zıplayacak. 5 gücünde daha doğrusu. Yani Space'e bastığımda olmuyor. Sanırım bunu Space'e değiştirmemiz gerekiyor. Yok, hala olmadı. Bunun için Google'dan yardım alacağım. Get button down diyelim. Fire 1 diyor, aslında o da olabilir. Fire 1 ile zıplatmaya deneyelim bir de. Yani göremiyorum zıpladığını. Acaba rigid body'si olmadığı için mi? Büyük ihtimal o yüzden. Şunu tekrar jump'a çekeyim mi? Tamam. Aa, evet evet evet, oldu şimdi. Rigid body'si olmadığı içinmiş. Unutmuşum rigid body eklemeyi. Şu an space'e bastığımda gayet güzel zıplıyor. Hoş bir zıplama görüntüsü var. Sağa sola döndürebiliyorum zıplarken. Herhangi bir hatayla karşılaşmıyorum. Herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmıyorum. Gördüğünüz gibi. Ay, ya sadece yerde değilken yerde mi değil mi diye kontrol edilmesi lazım. O eklenmemiş. Yani space'e bastığım sürece sürekli zıplıyor. Bu da eklenebilir belki. Onun dışında bir sıkıntı göremedim.
Ardından altın toplama mekaniği var. Bunu da ekleyelim. Önce sahnemize gold tag'li objeler ekleyelim. Daha sonra da kodumuzu ekleriz. Şöyle çıkalım buradan. Silindirden paraya benzeyen yapılar oluşturacağım. E, Y'de dön yok. Evet, böyle iyi. İkisi de 0 nokta yok, burası değil. Z'si 0 nokta. Burası da değilmiş. Heh, evet, tam istediğim gibi. Bunun tagini gold yapacağım ki etkileşime girebilsinler. Şöyle indiriyorum aşağı. Şöyle koyuyorum. Trigger'ı açık olsun player'ımızın. Şimdi kodumuzu ekleyelim. Gold collect diye bir script oluşturdum. Ardından değişkenlerimi ve kodlarımı içine atıyorum. Burada bir sıkıntı çıktı. Aa, şunu şuradan yazmam gerekiyormuş. Ben update'in içine yazdım. O yüzden bir sıkıntı çıktı. Tamam. Yani temel seviyede bilenler zaten ne yaptığını anlayabiliyordur. Dokunduğunda eğer ki gold'a dokunduysa gold sayısını bir artıracak ve dokunulan objeyi yok edecek. Hemen bunu da deneyelim. Aa, ismi değişti bunun. Şöyle. Ha, bu yüzden tamam. Ayrı yazdığım için hata verdi şu an. Şimdi düzelmiş olması lazım. Evet, eklendi. Başlangıçta sıfır gold'umuz var. Hemen birkaç tane yapıyorum, şöyle üç tane. Hemen deneyelim. Yere düştü karakterimiz. Neden böyle oldu bilmiyorum. Ama dokunduğunda topluyor gerçekten de.
Yani çalışıyor gördüğünüz gibi. Bu neden yere girdi acaba? Bilemedim şu an. Ha, is trigger'ını açtığımız için büyük ihtimal. Onun yerine şunlarınkini açalım. Daha iyi sanki. Aa yok, bu sefer de olmuyor. Sanırım hiç açmamıza gerek yok ya. On collision'la yazdık biz, değil mi? Aa evet evet. Tamam. Gördüğünüz gibi topladı altınlarımızı. Yani bunu da başarılı bir şekilde yazmış gerçekten de. Burada zamanla ilgili bir şeyler ekleyebiliriz ama bu videoda fazla uzamaması için eklemeyeceğim. İsteyenler timing mekanik yazıp bunu da ekleyebilirler. Stacking mekaniği çok merak ediyorum. Acaba gerçekten güzel çalıştırıyor mu? Bunu mutlaka eklemek istiyorum. Hemen bir C# script oluşturuyorum. Stack diye. Yine collision enter'ımız var. Aslında bunu şeyle birleştirebiliriz, diğer kodla. Yani burada gold'a ekledikten sonra onu destroy etmektense pozisyonunu başka yere alacak. Hemen stack değil de neydi o? Gold Collect'in içine. Destroy yerine şunu yazarsak belki çalışabilir. Burada height yükseklik oluşturuyor. Ardından neyse, bir deneyelim. Üşendim şu an okumaya. Bakalım nasıl bir etkisi olacak. Aa, arkasına şu an garip şeyler oldu. Nerede player'ım benim? Aşağıya doğru düşüyor. Sahneden çıktı. Tekrar bir başlatalım. Acaba çok büyük oldukları için mi? Nokta bir desek. Epey küçük bir hale getireceğim. Bunu da yapalım. Sanırım büyük oldukları için bug'a giriyor.
Sanırım düzgün çalışmadı ya. Birazcık aşağıya iniyorlar sadece. Her dokunduğumda pozisyonları aşağıya doğru gidiyor gibi ama bir yerde duruyorlar. Düzgün çalıştığını söyleyemem. Acaba tekrar başka bir türlü bir stack mekaniği yazabilir mi? Deneyelim mi? Yok, yine aynısını yazdı. Yani en üste taşımayı hedefliyor ama nedense olmuyor. Bilmiyorum, belki ben hata yapıyorumdur. Bilemedim. Ancak şöyle genel olarak baktığımızda yapay zeka ile hareket, zıplama ve toplama mekaniğini yapabildik. Yani bu yine de muhteşem bir şey. Bunu göstermek için bir video çektim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.